Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısı sonrası başlayan yaptırım rüzgarı sert esmeye başladı. Son olarak toplanan G yedi zirvesinden Rus altınına ithalat yasağı kararı alınmıştı. G yedi ülkelerinin aldığı bu yasağa Yeni Zelanda'dan destek geldi. Yeni Zelanda adına açıklama yapan iki bakan Rus altınına ithalat yasağı uygulamaya başlayacaklarını duyurdu. Yeni Zelanda adına açıklamayı Dışişleri Bakanı Nanaia Mahuta ve Ticaret ve İhracat Büyüme Bakanı Damien O'Connor yaptı. Bakan Mahuta, Rusya'yı hedef alan yaptırımlarının ardından yasakla birlikte Yeni Zelanda'nın Rus varlıkları için güvenli bir sığınak haline gelmemesini amaçladıklarını söyledi. Mahuta ayrıca Rusya'nın yasa dışı savaşını finanse etmek için muazzam altın rezervlerini kullanarak uluslararası yaptırımları atlatmamasını sağlamak için uluslararası çabaları da destekliyoruz dedi. Ticaret ve İhracat Bakanı O'Connor ise Rusya'nın uluslararası piyasalardan çıkarılmasıyla birlikte getirilen yasakların Kremlin'in para birimini desteklemesini önlemeye yardımcı olacağını söyledi. Geçen hafta Almanya'da bir araya gelen G yedi ülkeleri Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Kanada ve Japonya'da benzer yasakları hayata geçirmişti. Bu karara daha sonra Avustralya'da katılmıştı.